İki ezeli rakip, tek futbolcu ve Türk futbolunun en şaşırtıcı transfer finali. iki bin dört iki bin dokuz arasında Kayserispor formasıyla parlayan Mehmet Topuz, bitmeyen enerjisi, sert duran topları ve istikrarıyla dönemin en değerli yerli futbolcularından biriydi. Yabancı sınırının olduğu dönemde Fenerbahçe ve Beşiktaş Topuz'u kadrosuna katmak için kıyasıya yarışıyordu. Beşiktaş'la prensipte anlaşan Topuz, canlı yayında Beşiktaş'ta oynamak istiyorum diyerek açıkça tercihinin altını çizdi.
Ailecek Beşiktaşlıyız. Beşiktaş'ta forma giymek istiyorum. Beşiktaş'ta oynamak istiyorum.
Ve siyah beyazlı formayla poz verdi. Ancak dönemin sportif direktörü Süleyman Hurma'nın anlattığına göre Beşiktaş'ın oyuncuyla doğrudan görüşmesi doğru olsa da
on bir milyon euro teklifiniz doğru mu?
Doğrudur. Yani.
Kayserispor yönetimiyle anlaşma sürecini geciktirmesi işleri karıştırdı. Kayserispor ekonomik kazancı öncelik yaparak Fenerbahçe ile dokuz milyon euro karşılığında el sıkıştı. Aziz Yıldırım'ın gece yarısı özel jetle gidip ikna ettiği Topuz, kelebek operasyonu sonrası iki bin dokuzda Fenerbahçe'ye imza attı. iki bin dokuz iki bin on altı arasında Fenerbahçe forması giyen Topuz, özellikle iki bin on iki bin on bir şampiyonluk sezonunda takımın en çok maça çıkan oyuncusu oldu. Ancak Mayıs iki bin on altıda antrenmanda genç oyuncu Uygar Zeybek'i kasıtlı sakatladığını düşündüğü Bruno Alves'i dövdüğünü, bu nedenle sözleşmesinin yenilenmediğini açıkladı. Haziran iki bin on altıda serbest kaldı. Kayserispor'da futbolu bırakmak isteyen Topuz, kulüp başkanının telefonlarına çıkmaması üzerine yirmi Nisan iki bin on yedide kariyerini noktaladı. Daha fazlası için on bir artıyı takip etmeyi unutmayın.